AKP il başkanından polislere, siz ajan mısınız? FETÖ müsünüz? Nesiniz ya terbiyesizlik etmeyin. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Rize mitingi öncesi güvenlik bariyeri noktasındaki polislerle tartışan İl Başkanı Hikmet Ayar, bariyerlerin olduğu bölümden geçmesine izin vermeyen polis memurlarına, hayret bir şey ya siz ajan mısınız, FETÖ müsünüz? Nesiniz ya terbiyesizlik etmeyin dedi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın 7 Şubat'taki Rize mitingi öncesinde Rize İl Başkanı Hikmet Ayar, miting alanında bulunan güvenlik bariyeri noktasındaki polislerle tartıştı. Ayar, bariyerlerin olduğu bölümden geçmesine izin vermeyen polis memurlarına, hayret bir şey ya siz ajan mısınız, FETÖ müsünüz? Nesiniz ya terbiyesizlik etmeyin, dedi. Miting öncesinde, AKP'li yöneticilerin polisin güvenlik amaçlı oluşturduğu giriş noktalarından değil, bariyerlerin bulunduğu alandan girmesine izin vermeyince Rize İl Başkanı Hikmet Ayar ile polisler arasında tartışma patlak verdi. Ayar'la polisler arasındaki tartışma, bir vatandaş tarafından cep telefonu kamerasıyla kaydedildi. Haddinizi bileceksiniz, ben il başkanıyım. Yanında bulunan partililerle görevli polis memurlarının yanına giden AKP Rize İl Başkanı Hikmet Ayar, bariyerlerin bulunduğu alandan vatandaşların içeri alınmasını isterken polis, güvenlik gerekçesiyle bu alandan kimsenin alınmadığını ifade etti. Bunun üzerine Hikmet Ayar, polislere, haddini bileceksin be aslanlık yapmayın. Arkadaşım ben il başkanıyım. Ben bu mitingin sahibiyim, beni geçireceksin, diye konuştu. Siz ajan mısınız, FETÖ müsünüz? Terbiyesizlik ermeyin. İl Başkanı Ayar'ın ısrarı üzerine polis memurları, bunların olmadığı yerden gitmeniz lazım, atlamayın zıplamayın diye biz görevliyiz, dedi. Memurun sözlerine karşılık olarak Ayar, hayret bir şey ya siz ajan mısınız, FETÖ müsünüz? Nesiniz ya terbiyesizlik etmeyin, diyerek olay yerinden uzaklaştı. Diğer yandan 50 milyon dolar borcu olduğu iddia edilen AKP'li başkan adayı adaylıktan çekildi. 50 milyon dolar borcu olduğu iddia edilen AKP'nin Kahramanmaraş Elbistan Belediye Başkan adayı Abdullah Yener, adaylıktan çekildiğini açıkladı. AKP'nin Kahramanmaraş Elbistan Belediye Başkan adayı Abdullah Yener, adaylıktan çekildiğini duyurdu. 4 Şubat 2024 tarihinde adaylığı resmi olarak açıklanan iş adamı Abdullah Yener, sosyal medya hesabı X'ten yaptığı açıklama ile adaylıktan çekildiğini duyurdu. Gördüğüm lüzum üzerine AK Parti Elbistan Belediye Başkanlığı adaylığından çekiliyorum. Yener, gördüğüm lüzum üzerine AK Parti Elbistan Belediye Başkanlığı adaylığından çekiliyorum. Bu süreçte bana kucak açan dost, arkadaş ve Elbistanlı hemşerilerime teşekkür ediyorum. Cumhurbaşkanımızın ve partimizin yanındayım. Kamuoyuna saygıyla duyurulur, ifadelerini kullandı. Borcunu biz mi ödeyeceğiz? Eski AKP Kahramanmaraş Milletvekili Avni Doğan, Yener'in aday olmasına tepki göstererek, eleştiri bombardımanına tutmuştu. Sosyal medyadan paylaşım yapan Doğan, ya çekilecek ya da çekecekler. Sabır, paylaşımı yapmıştı. Yener'in 50 milyon dolar borcu olduğu iddia edilirken seçim çalışmaları esnasında Elbistanlılar tarafından, borcunu biz mi ödeyeceğiz, ifadelerini kullanmıştı.